Merhaba arkadaşlar, ben Joju. Hadi birlikte bir kelebek çizelim. Benden kelebek çizmemi isteyen arkadaşlarım Berfin, Ekin, Serdar, Rüya ve Erkan. Hadi kağıt ve kalemlerinizi hazırlayın ve siz de bana eşlik edin. Bir daire çizerek başlıyoruz. Bu yuvarlak bir kafa olacak. Sonra iki minik göz ve kirpikler. Küçücük bir burun ve yine küçük gülümseyen bir ağız çiziyorum. Şimdi de iki uzun anten. Uçlarına da ufacık kıvrımlar yapıyorum. Kelebeğimiz bu antenleri koku almak ve iletişim kurmak için kullanıyor. Ne kadar ilginç, öyle değil mi? Çok uzaktaki diğer kelebeklerle haberleşebiliyor. Telefon açmak gibi. <laughs> Şimdi de gövdesini çizeceğim. Üç küçük ve bir büyük boğumdan oluşacak. Bir, iki, üç. Bir tane daha ekledik mi toplam dört boğum oldu. Sıra geldi kanatlarını çizmeye. Kafasının yanından kocaman bir oval çizecekmiş gibi başlıyoruz ama ovali tamamlamıyoruz. Ve bunu tekrarlıyoruz ama bu defa biraz daha küçük yapalım. Şimdi bunun aynısını diğer tarafa da çizelim. Kelebeklerin kanatları çok önemlidir. Çok hassas ve çok güzel. Sanırım bu çizgileri gövdeye birleştirsem daha iyi olacak. Resim çizerken arada fikir değiştirebilirsiniz. Bu bazen resminizi daha güzel bile yapabilir. Şimdi de bacaklarını çizelim, ne dersiniz? Çiçeklerin üzerine rahatça konmak ve tutunabilmek için bunlara ihtiyacı olacak. Şunlar da ayakları veya elleri. Ben de bilmiyorum. Eğer bir kelebek görürsem sorarım. <laughs> Toplamda altı tane olması gerekiyor. Şimdi bundan sonrasında herkes istediği gibi kanatlarına şekil çizerek süsleme yapabilir. Ben yay çizerek, daireler yaparak ve bunları rengarenk boyayarak kelebeğimin kanatlarını yapacağım. Siz de istediğiniz gibi değişik şekiller ekleyebilirsiniz. Hatta elinizde stickerlar varsa onları da yapıştırabilirsiniz. Şimdi boyamaya geçiyorum. Ben turuncuyu çok sevdiğim için turuncuyla başlıyorum. Bu arada Vanilya'nın Bir Kelebek Olsam şarkısını dinlediniz mi? Çok güzel. Sarı rengi kullanarak da kafasını ve gövdesini boyayalım. Sarı kelebeğime çok yakıştı. Kanatlarında da biraz sarı renk kullansam güzel olabilir. Acaba şimdi hangi rengi kullansam? Hmm, mavi olsun. Şunları da maviyle renklendirelim. Siz de en sevdiğiniz rengi yorumlara yazın lütfen. Şimdi de pembe renk kullanalım. Eğer bu kelebeği sevdiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aa, hiç kırmızı renk kullanmamışız. Hemen kırmızı kalemimi alayım ve kanadın bir parçasını da kırmızıya boyayalım. Ve kelebeğimizin sevimli olması için yanaklarına da kırmızılık ekliyorum. İşte bitti. Çok güzel bir kelebek oldu.